Herkese benden merhaba. Ben Bay Menderes ve bugün sizlerle bir resim çizme uygulaması yapacağız. Bugün ne çizeceğiz? Size ilk önce şu şeyi bir yapayım. Şimdi buraya bir şey yazacağım. Bu yayıncıyı herkes biliyor. Yo yo. Dur bir dakika. Tamam yaptım, evet. Bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz ki Alpleys'te Türk bayrağına ayıp şeyler çizilmişti. Tabi Eraren arkadaşlar dalga geçmeyin diyemiyorum. İşte geldi Türk bayrağını kurtarınca bir de Türk bayrağını kurtarmışlardı. Bir de üstüne XQC'nin ağzına muzu sokmuşlardı. Ağlama efekti vermişlerdi. Biz de bugün o fotoğrafın aynısını çizmeye çalışacağız. Kısa bir video olabilir. Olabilir. Evet, şimdi ilk önce bize sarı bir saç lazım. Şu diyelim. Fırçamız. Ve evet, ben kayıt durakladığında çizmiştim. Evet, şu an hiç benzemedi. Biliyorum. Bu yüzden hepsini sileceğim. Evet, siliyorum. Başka bir şey çizeceğim. Ne çizeyim? Bence bak XQC'ye önüne bir tane muz çizelim. Tamam mı? Muz. Hani anladınız mı? XQC'nin önünde muz var. Tamam, anlamadınız. Hani ağzına soktular ya muzu. XQC de o muzu görüyor. Evet, onu çizeceğiz. Evet, ilk önce hemen çok güzel çizimimle hemen şu siyah rengimizi alalım. Şöyle bir tane XQC çizelim. Vallahi dünyanın en iyi çizicisi ben olabilirim ha. Yani bakın. Evet, çok iyi çiziyorum. Hayatınızda gördüğünüz en iyi XQC'yi çiziyorum. Hazır olun. Kolları için.
Böyle muza bence el sallasın. <laughs> Daha iyi. Böyle. Tamam. Şimdi bir tane daha kol. <clears throat> Evet. 1, 2, 3 ve 5. Evet. Evet, şuradaki nokta var ya. Onu şey sanmayın. Ben çizmedim. Ve evet, şu an saçını yapalım. Şimdi evet. Şimdi evet de lan. Evet, şimdi bize artık evet demeyi bırakmalıyım. Şimdi bir tane sarı renk lazım. Bu olur. Çizelim. Bu yüzden büyük fırçalara güvenmeyin. Çiziminizi mahvedebilir. Evet. Şu an şimdi gözlerini çizeceğiz. Şöyle. Şöyle. Biraz küçültelim. Evet, dünyanın en iyi gözlerini yapan insanı benim. Bakın. Gözü ne renk onun? Keşke bir adama bakıp gelseydim. Evet, şu an çok iyi. Baksana. Size bakıyor. Şimdi bunun gözü hangi renk?
Kahverengi yapalım işte. Klasik. Evet. Şu an gülüyor gibi değil mi? Ama hayır. Biz gülüyor yapmayacağız. Onu yok. Üzgün ya. Onu üzgün. Dur bir dakika. O kol niye yarıda kalmış? Evet. Böyle bir dirsek görseniz sanacağınız. Arkadaşlar üstteki reklamlarla benim alakam yok. Böyle bir dirsek görseniz sanarsınız kolu kırık. Ve şimdi ben bir şu kardeşimizi bir bitireyim. Arkadaşlar benim en kötü olduğum yer bacakları yapmakta hocam, ben bacak çizemiyorum. Kemer yapalım. Evet. Kemer olmazsa olmazımız zaten. Şimdi buraya var ya, öyle bir şey çizeceğim ki. Muz şimdi bu yayıncıya travma olmuş. Böyle gözükecek. Öyle bir travma olmuş ki kemerinin ortasında muz var. Böyle gözükecek. İnce bir detay. Evet, bu muz arkadaşlar. Dünyanın en iyi muzu. Tabii biz bunu bir silelim. Dünyanın en iyi muzu hocam. Sonra şöyle bir gir. Evet, orayı sarıya boyayalım. Şu renk sarı.
Burada benim bir detay gözüme çarptı. Bu adamın boynu neden böyle? Bilen var mı? Hemen düzeltelim. Şimdi bize ten rengi lazım. Tabi bu uygulamada ten rengi var mı? Şu. Biraz da arttıralım. Aynen. Tam ten rengi ha. Acaba bu yayıncı benim bu yaptığım videoyu görse ne yapar? Çok merak ettim ben. Ben bir bok yapamaz oğlum. Zaten dünden beri uyuyamıyorum. Kendi kanalıma erişimim yok. Arkadaşlar yani siz bunu görseniz yani bu bence bir dinozor yani. İnsanla dinozorun karışımı. Bir şey diyeceğim. Banana keti yapalım mı? Bence banana keti yapalım. Daha iyi. Herhalde onları saldırdı mı bilmiyorum ama. Evet, bir tane muz çizelim. Muz nasıl çizilir bilen var mı? Hiç kimse. Şöyle. Evet. Şu an bu da buna el sallasın. Çok iyi.
Buraya ne yapalım? Var ya, çok ince bir detay yapacağım. Tamam mı? Gerek yok ama ben gene de yapacağım. Çok kalın oldu. Bak burada Türkiye yazıyor. Yani Türkiye diyor ki, yani burada diyor ki noktalama işareti var. İki çizgi. Don't, yani dur. Don't. Aynen, bence çok iyi. Şu an hayatımda gördüğüm en iyi senaryo olabilir. Arkasında da yok yok çizemem ben. Neyse. Kaydet. Zaten reklamlar olmazsa olmazmız, değil mi? Facebook bir kere yükledim sildim, benden intikam alıyor her reklam yüzünden. İlla böyle yapacağız. Geri çık yapınca düzeliyordu. Heh. Evet, gördünüz mü? Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum, bay bay.